Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videomu ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Piyasa analizi ile karşınızdayım. Bu videoda Bitcoin Total iki Endeks grafiği ve Bitcoin dominans yüzdesi grafiğinden bahsedeceğim. Özellikle biraz daha detaylara ineceğim bir video olacak. Umarım aklınızda herhangi bir soru kalmaz. Şayet kalırsa da yorum kısmından, Telegram'dan bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde cevap vermeye çalışacağım. Video içeriğini beğenirseniz, anlatım tarzımı beğenirseniz ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız da lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi Bitcoin ile başlayalım. Anlık olarak yüz iki bin dolar civarlarında işlem görmekte. Açıkçası şu yükselişle beraber ben en azından bir yüz yedi bin, yüz sekiz bin civarlarını, yani şu alanların test edileceğini düşünüyordum. Fakat maalesef şuradaki direncin gerçekten çok başarılı çalışmasıyla beraber aşağı yönlü bir hareketimiz oldu. Beklendik bir şeydi. Yani buradaki özellikle şu mumdaki hacmin yetersizliğiyle beraber ve buradaki yükseliş trendinde neredeyse hiç yeşil hacimli mum olmamasından dolayı aşamadığı durumda bir geri dönüş bekliyordum. Fakat ben açıkçası bu hareketi bundan ziyade şu şekilde bekliyordum. Çünkü buradaki direncin aşılımıyla biraz daha momentumu, hacim kazanacağını düşünüyordum açıkçası. Olmadı ve işlemlerimi de direkt hem özel ders öğrencilerimle hem indikatör grubumuzla, yani alsat grubumuzla otomatik olarak sonlandırdık aslına bakarsanız. Şu anda beklentim ne yönde? Açıkçası daha büyük bir düşüş beklemiyorum. Yani yüz binin altına tek bir iğne gelebilir belki ama kalıcı işte doksan altı bin, doksan dört bin civarlarına en azından önümüzdeki kısa süreçte beklemiyorum. Fakat genele baktığımızda biraz daha orta, biraz daha orta uzun vadeye baktığımızda en azından yine bir doksan altı bin hatta doksan iki bin denenmesi sağlıklı olur benim düşünceme göre market açısından. Çünkü şöyle bir hareketin gelmesi için şöyle bir düşüş olması gerekiyor benim düşünceme göre. Ama tabii ki buradaki sonuçta bizim hemen hemen on üç Ocak'tan beri oluşan çok kuvvetli olmayan ama yine oluştuğunu söyleyebileceğimiz bir yükseliş trendimiz var. E, buranın da tam teyit aşamasında, aynı zamanda yüz bir bin üç yüz civarlarında bir adet destek noktamız var bizim. Yine kuvvetli diyebileceğimiz bir destek noktası. Tam ikisinin kesişiminden bir e, yükseliş hareketi de gelebilir. Ciddi kalıcı bir yükseliş de gelebilir. Fakat burada benim düşüncem dediğim gibi az önce söylediğim şey. Yani burada en fazla doksan sekiz bin lira, doksan dokuz bin lira bir düşüş gelecekse şayet sonrasında tekrardan yukarı doğru bir hareket bekliyorum ben açıkçası.
Bitcoin'den. Negatif senaryodan bahsedecek olursam dediğim gibi burada bir adet yükseliş trendimiz var ve yüz bir bin üç yüz civarlarında bir adet destek noktamız var. Kırılımıyla beraber yüz bin dolar ve altı artık masada olur. Hatta muhtemelen denilecektir şayet burası kırılırsa. yüz bin ile doksan dokuz bin arasında bir adet destek alanımız var. Kırılımıyla beraber çok küçük bir alan geliyor burada. doksan yedi bin üç yüze doksan yedi bin dokuz yüz, hemen hemen altı yüz dolarlık bir alan. Ardından doksan bir, doksan beş bin sekiz yüz, doksan altı bin iki yüz arası, ardından da doksan iki bin dolar civarları negatif senaryoda hedefimiz veya, e, destek olarak karşımıza gelmekte. Pozitif senaryoda ise yüz iki bin yedi yüz civarında bir adet direnç noktası var. Açıkçası kısa vadeli yatırımcılar için burası önemli bir nokta. Ama orta ve daha uzun vadeli yatırımcılar için dikkat etmeniz gereken bir nokta olarak düşünmüyorum ben bunu. Ama şayet vurkaç yapıyorsanız veya böyle iki üç günlük işlemler açıyorsanız yüz iki bin yedi yüz gerçekten önemli bir nokta. Aşılımını veya test edilmesini takip edebilirsiniz. Şuradaki kırmızı çizgiden bahsediyorum. Buranın aşılımı durumu gerçekleşirse eğer değerli izleyenler yüz beş bin sekiz yüz ile yüz altı bin dört yüz hatta yüz altı bin beş yüz civarlarındaki direnç alanı ve yine kısa orta vade yatırımcılar için hedef alanı karşımıza gelmekte. Neden bunu söylüyorum? Çünkü buranın aşılımıyla beraber gerçekten yani yüz on bin dolarların bir sonraki aşılımında deneneceğini düşünüyorum ve açıkçası bence elimizdeki veriler de bu şekilde. Yani şöyle bir hareket olur ve burayı aşarsa iyi bir yükseliş gelir. Ama dün de olduğu gibi, otuz Ocak'ta olduğu gibi daha doğrusu, iki gün önce olduğu gibi, hatta dün de oldu. Buranın teyidiyle beraber hacmi, momentuma, güce, zincir üstü verilere, diğer işte para durumlarına, mak-, makroekonomik durumlara bakıp bir karar verebilirsiniz. Yani burası aşılımı durumunda long, denenmesi durumunda ve dört saatlik kapanışı altında yapması durumunda short açılabilecek bir alan. O yüzden aslında şurayla güzel işlemler çıkarabil-, çıkabileceğini düşünüyorum ben. Özellikle kaldıraç kullanan yatırımcılarımız için burası gerçekten güzel bir alan. Aşılımını dediğim gibi yüz on bin dolar civarı gelmekte. Zaten buranın aşılımıyla beraber artık yeni bir direnç noktası olmadığı için Fibonacci seviyelerini veya Gann seviyelerini buradan takip edebilirsiniz. Ama zaten yüz on bin doların aşılımı durumu gerçekleşirse yeni bir video atmış olurum ben kanalıma. O yüzden şu anlık buranın üzerine konuşmuyorum. Çünkü bambaşka senaryolar gerçekleşir şayet buradaki direnç alanı aşılırsa. Total iki endeks grafiğine gelecek olursak burada güzel bir düşüş trendimiz vardı bizim. Şöylemesine gördüğünüz üzere buranın aşılımıyla beraber, hatta direncin de aşılımıyla beraber iyi bir yükseliş bekliyorduk. Fakat maalesef hem Bitcoin'in dirence takılması o, e, civarlarda Hemen hemen şu noktalarda. Hem de maalesef diğer makroekonomik sebeplerden dolayı altcoin'lerde iyi bir yükseliş göremedik. Tam olarak şu an destek alanı içindeyiz. Kuvvetli bir destek alanı diyemeyiz buraya. bir nokta otuz sekiz trilyon ve bir nokta otuz dokuz trilyon arasında bir alanımız var. Kırılımıyla beraber bir yirmi sekiz ve bir, hatta bir yirmi dokuz ve bir otuz üç trilyon arası denenebilir. Bu da hemen hemen altcoin'lere yüzde üç ile yüzde on iki arasında düşüş sağlayabilir. O yüzden buranın kırılımının takip edilmesi önemli short pozisyonlar açısından veya stop loss açısından. Yani mutlaka buraya dikkat etmelisiniz. Kırılımı durumunda bir nokta iki trilyon sonrasında bir nokta bir trilyonlar artık negatif senaryoda Total ikide karşımıza gelmekte. Ama net bir şekilde söyleyebilirim ki bir yirmi dokuz ve bir otuz üç arasında bulunan şuradaki destek alanının takibi bence buradaki bahsettiğim bütün desteklerden daha önem arz ediyor. Pozitif senaryoda ise artık yeni trendimizi şu tarz bir şey haline getirebiliriz. Hatta burayı e, bir Gann fanı deneyeceğim. Ya da Fibonacci hız direnç fanı deneyeceğim. Hangisinin daha tutarlı olduğunu görmek için. Şu şekilde bir düşüş trendimiz var diyebiliriz artık. O yüzden olası bir yükseliş durumunda buradaki mavi çizginin de kuvvetli, bakın önemli bir durum, kuvvetli direnç olarak karşımıza çıkacağını söyleyebilirim. Tam yine bu fiyatlandırmalarda bir kırk dokuz ve bir elli iki arasında bulunan bir direnç alanımız var. Zaten bahsetmiştim. Ardından bir nokta altmış dört trilyon dolar ve üstü de üstü karşımıza gelmekte. Burada haftalık bazda özellikle dikkat etmenizi istediğim şey bir altmış dördün aşılımı ile bir yetmiş iki gelir ve bu da sekiz Kasım iki bin yirmi birdeki en yüksek nokta ve geneline baktığımızda all time high fiyatlandırmasını geçmiş demektir. All time high ne demek? Bütün zamanların en yüksek fiyatlandırması. Bu ne? bir nokta yetmiş iki. Ee, yok şöyle. bir nokta yetmiş bir trilyon dolar. Şuradaki e, kırmızı çizgi aşılımıyla beraber de çok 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 daha güzel yükselişler gelebilir. Fakat şimdi burada sizlere birkaç şey söylemek istiyorum. Aslında Telegram grubunda çok uzun bir ses kaydı attım. Orada bahsetmiştimdir ama Telegram grubumuzda olmayan insanlar için arkadaşlar, boğa sezonu Bitcoin açısından ve altcoin'ler açısından söylüyorum. Boğa sezonu grafiklere bakılarak en azından Bitcoin'e, Total ikiye, işte Bitcoin dominansına bakılarak anlaşılabilecek bir şey değil. Az önce video içerisinde birkaç kez kullandığım bir terim vardı. Makroekonomik terimler. Bunlara bakmanız gerekiyor. Amerika'daki para politikasına bakmanız gerekiyor. Amerika'daki, Amerika'daki verilere bakmanız gerekiyor. Bunların takibini yaptıktan sonra Uygun koşullar gelirse şayet işte o zaman boğa sezonu diyebiliriz. Avrupa Merkez Bankası'nın para politikası, para durumları ne alemde? Bunlara bakıyor olmanız, bunları biliyor olmanız lazım ki boğa ile ilgili herhangi bir yorum yapabilin. Sadece bu grafiklere bakarak özellikle yanına D X Y e, eklemeden mutlaka yani boğa ile ilgili herhangi bir yorum yapamazsınız. Bunu da lütfen gözünüzde, daha doğrusu kulağınıza küpe olarak koyun. Videomuzun son grafiği Bitcoin dominans yüzdesi. Ben bu grafiği şu şekilde sileceğim ve günlük grafikte artık sadece belli başlı noktaları takip etmeyi düşünüyorum. Biliyorsunuz daha önceki e, hemen hemen böyle sekiz ay önce, dokuz ay önce attığım e, piyasa analiz videolarını izle, izleyenler varsa şayet böyle üç dört tane noktanın, üç dört tane seviyenin takibinin yapılmasını daha doğru olduğunu düşünüyordum. Aynı mentalitedeyim şu an. Ee, şu nokta şöylemesine diyebilirim. elli altı seviyelerin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Zaten şunlar kaçınılmaz noktalar. Onun dışında şurası elli sekiz altmış, bir de elli yedi yetmiş diyebilirim. Şu anlık grafiği bu şekilde özetleyebilirim. Bu görmüş olduğunuz üç altı çizgiyi takip edeceğim ve günlük bazda yapacağım bunu. Yani kırılımı durumunda diğer pariteler, yani Bitcoin U S D T veya Total iki ne durumda, bunlara bakmanız gerekiyor. Çünkü Bitcoin'in özellikle dominans yüzdesinin tek başına yorumlanması hiçbir şeyi etki etmez. Yani Bitcoin fiyatlandırması ne durumda, Total iki ne durumda, bunları biliyor olmanız gerekiyor ki Bitcoin dominansının bir anlamı olsun. Bu seviyeleri takip edeceğim. Açıkçası beklentim dominans açısından ziyade dominans açısının piyasa etkisiyle ilgili konuşacağım. Bence standart şartlarda tekrardan bir altmış bir buçukların denenmesi gerekiyor. Daha sağlıklı bir piyasa açısından. Ama Bitcoin dominans yüzdesinin altmış bir ellileri deneme sür-, e, sürecinde Bitcoin fiyatlandırmasının yüz bir bin ve üzerinde olması gerekiyor. Bunu da net bir şekilde söyleyebilirim. Umarım anlaşılır olmuştur. Bugünlük videomuz bu kadar da değerli izleyenler. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız da lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın, görüşmek üzere.